Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köpek kulübesini nasıl yapılır buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi hmm, şimdi bize bir odun gerekli. Evet. Odun neredeydi odun? Ha, buradaydı. Bir de meşale. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bu yani bir tane kreatif moda girdim. Sonra böyle bir yer çıktı işte arkadaşlar. Ben de buraya yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle koyuyoruz. Ardından bunu böyle böyle koyuyoruz. Ardından böyle, ardından böyle koyuyoruz. Sonra arkadaşlar böyle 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 koyuyoruz işte arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya ne renk isterseniz o renkte kaplıyor. Ne, ne isterseniz öyle kaplıyorsunuz. Ben köpeğimin şu şöyle bir yer olmasını istiyorum. Evet, şöyle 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 yapıyorum. Sonra arkadaşlar böyle böyle yani merdivenleri şurayı kaplıyoruz. Yok, şurayı yapayım en iyisi, daha iyi olacak. Tamam, yine olmadı. Tövbe tövbe. Evet. Arkadaşlar böyle kaplıyoruz işte arkadaşlar. Sonra bunu böyle koyuyorum. Böyle böyle kapatıyorum. Ardından çitimi de alalım arkadaşlar. Unutmayalım. Çit önemli. Çit neredesin çit? Evet, burada. Hemen böyle koyuyorum. Çit, çit kaplıyorum. Sonra arkadaşlar böyle iki tane meşale koyuyorum. Ve arkadaşlar size bir köpek yuvası, minik bir köpek yuvası. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. kalın. Ee, ben beğendiyseniz beğenme butonunu, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.